Ya of ya. Ha, evet bakalım çocuğum, demek e, dişlerini beyazlatmaya geldi. Evet ya, beyazlatmaya geldim de sizin dişleriniz neden bu kadar sarı? Sarı değil benim dişlerim. O beyaz sarı, beyaz sarı. <clears throat> Şimdi senin dişlerini daha çok şey yapacağım, beyazlatacağım. <laughs> Tamam mı? Hayır istemiyorum, ne olur. <laughs> Senin senin dişlerini çok güzel yapacağım, merak etme. İstemiyorum, çıkar mısınız ne olur ya. <laughs> İstemiyorum bakın ne olur. Saç dişlerimi daha çok beyaz e, şey yapacaksınız. Merak etme, sen dişlerini var ya bir güzel beyazlatacağım. Var ya çok şaşıracaksın. Ama ben gideceğim ya, tamam mı? Benim çişim geldi. Hadi bay bay. Oh, gitti sonunda ya. Oy oy sonunda. Ya şu Ataberk'i bulayım da kaçayım gideyim bu dişçiden. Ah Ataberk kanka.
Dostum, dostum ne yapıyorsun? Ben geldim.
İyiyim dostum, iyiyim de ya şu doktor var ya çok manyak ya. Benim di- dişleri sarı bak. Yüzü bu doktorun bak.
Ay, iğrencin teki bence.
Evet kanka çok korkunç, çok korkunç kanka.
İşlerine bak.
Bizim bir an önce kaçmamız lazım buradan. Gitti çişini yapacakmış. Dur a kapı kilitli ya.
Hadi şu anahtar nerede? Anahtar.
Kapı kilitli. Aa, şurada bir anahtar var, yere düşmüş. Tamam.
Koş, alalım onu.
Tamam alayım ya.
Hadi gidelim şimdi.
Tamam. Ah, kanka çabuk. Allah. Kanka baksana kaçmayalım diye ne yapmış ya?
Of,
Bu ne böyle?
of,
Allah. Anam dur geriden canlanacağım. Kanka bu ne böyle, bunlar şey mi? Macun herhalde bunlar. Macun bunlar herhalde kanka. Ay dişliklere bak. Ay.
çok iğrençler.
Kanka. Kanka herhalde benim dişlerim bembeyaz olduğu için ya ben dişlerimde bir sorun yok da beyazlatmak için geldim.
Hmm, pizza.
Oğlum, kapıyı ışıkladım. Heh. Ama var ya kesin başkalarının beyaz dişlerini böyle almış koparmış satmış böyle dişçi olarak böyle herkese mal gibi satın alıyor.
Aha, açmalı.
İğrenç bir şey ya. Değil mi?
Evet,
Bu diş ipi herhalde. Anam anam şu sular var ya şu sular. Bir boğulmayayım. Islattı şu sulara bir düştüm. Anam kanka bunları öldürüyor bu arada.
geçtim. Koş koş.
Anam. Kanka bu ayı kabanları çok tehlikeli.
Hadi.
Sen gir.
Hayır.
Tamam kanka iyisin iyisin tekrar canlanırsın. Anam. Anam.
Ay Allah ya.
Bunların üstü olmaması gerekiyor. Ne?
Evet işte. İşte ayı kabanları böyle ya.
Nasıl öldüm?
Ölmedin kanka, geriden canlanacaksın. Ah. Dur geriden canlanacağım. Uy.
Biz niye burayı geçemiyoruz?
Dur. Sen git kanka. Anam. İlkten git. Allah. Zıplayarak gidecek kanka herhalde. Zıplayarak.
Galiba.
Allah. Allah ben geçtim. Ben geçtim. Ben geçtim. Ben geçtim. Çabuk gel çabuk.
Geçtim.
Çabuk gel. Anam burada ne yapacağız?
We were boss pets.
Gel ya. Anam ne oluyor lan? Anam bu ne böyle? Anam. Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Bu ne böyle? Ay, ay geçtim. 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 Kanka çabuk gel. Bak. Kanka gerçek değilmiş aslında bunlar.
O ne?
Gerçek değilmiş.
O neydi?
Radyasyon. Gel. Bak şu an gir bak hiç gelmiyor. Bak. Kanka radyasyonmuş bu ya.
Aa, radyasyon.
Doktor bizi korkutmak için böyle hayal yani. Hayal gördük biz az önce. Neyse gel.
Aa.
Gel kanka korktuk bal gibi ya. Var ya kaçmayalım diye ne yaptığına bak şu dişçinin ya. Sanırım kanka ilk olarak aktif etmiş bunları. Direkt aktif etmiş. Düğmeye basmış aktif etmiş. Sonra gitmiş işini yapmaya başlamış. Anam kanka bunlar çok tehlikeli. Bir düşersen var ya. Bir düşersen var ya çok kötü olacak ya. Allah kanka dikkat et. Gel. Gel kanka.
Geliyorum.
Gel gel çabuk gel. Allah. İşte bir an önce gelebilir. Kanka bak dikkat et.
Ya abi üç yüz altmış yapamadım.
Ee, bak dikkat et, merdivenlere tıkladığımızda elektrikli sistem var böyle. Onlara zar zor şey yapacağız.
Bunu görmüyor.
Çok kork. Nasıl? Dur ben kanka bir üste çıkayım da anam anam.
Ölüyor.
Anam şuraya bak ya.
üç yüz altmış.
Kanka orada işte işte ben onu diyorum işte.
Ne?
İşte onu diyorum. Elin çarpıldı değil mi kanka?
Aa.
Elin çarpıldı değil mi?
Elim çarpıldı.
Allah.
Koş.
Koştum ben. Vallahi ben de tırmandım. Hadi kanka gel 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 gel. Gel gel.
Koşuyorum.
Şimdi gel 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 gel.
Koş. Yes.
Gel gel. Ah anam dur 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 beni bekle be. Dur ben macuna takıldım. İğrenç her yerim macun oldu ya.
Koş. Siyah macun.
Anam geldi kanka çabuk gel çabuk. Anam buralara karelerle dökülmüş bir şeyler olmuş ya. Ah lan ben nasıl nasıl böyle çarpıldım ya? Değmedim bile.
Ah kanka ah. Birazcık daha beden eğitimi dersinde daha aktif olsan bunları geçersin.
Heh. Evet kanka.
Hop.
Anam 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 az kalsın düşüyordu.
Ah.
Az kalsın.
Uf.
Düşmedin değil mi? Düşmedin. He. Oy.
Ah.
Kanka artık e, ölmüyoruz mu ölmüyoruz ama buradakilerden sonra ölebiliriz.
Tamam. Gel.
Buradakilerden sonra ölebiliriz kanka. O yüzden dikkatli olacağız. Allah'tan onlar elimizin çarpılması bilmem ne bilmem ne diye zar zor geldik yani.
Ne işte.
Ha işte ama diğerlerinde ben asansöre bindim ya. Ne oluyor ne oluyor? Bu asansörü bizim için koymuşlar herhalde.
Galiba.
Herhalde bilmiyorum.
Hadi gidelim.
Uy, uy, çok sıcak. Lavlara bak. Allah, lavlar çok kötü.
<laughs> Çok berbat. Hadi geçelim şuradan.
Anam anam.
Hı.
Hayır Allah az kalsın düşüyordum be.
Tamam.
Lan popom popom pişti burada.
Hı. Evet geçtim.
Hayır dur dur. Yandım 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 yandım. Oy dur dur bir dakika.
Sıcak mı kanka?
Ah, çok sıcak kanka.
Su getireyim mi? Ama su da eriyecek şimdi.
Aa, getir kanka. Popom yandı kanka. Götüm yandı burada. Ah, tamam. Hadi atla. Çabuk geç. Çabuk gel. Ya gelsene.
Ha?
Gel lan.
Şeye bakıyorum.
Kanka yandaki dişleri görüyor musun? İğrenç.
Aa, niye öldüm ben? Bak geçtim.
Kanka yandaki dişleri gördün mü?
Ha geçemem. Gördüm. Iı, İğrençler.
Ya başkalarının dişlerini almış buraya koymuş. Benim dişlerimi bembeyaz olduğu için satacaktı. Bak kanka vagon var burada. Anam.
Woo!
Oo!
Bu ne?
Bu ne böyle? Dur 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 çabuk dur.
Çok güzel.
Aa! Uh.
Uh, iyi de.
Tamam. Geçtik kanka gel ya. İyiydi bu. Anam şövalyelere bak burada ya.
Hadi geçelim.
Şövalyeler. Tamam kanka.
<gasps> Bu ne? Oo, çok kötü.
Anam kanka bunlar kesinlikle şey kanka. Allah burada şey de var. Kazık kanka.
Geçtim. Hadi seni bekliyorum.
Anam dur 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 dur. Anam ay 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 elim.
Ya niye öldün? Niye öldün?
Ölmedim ölmedim gel canlandım.
Lan geçebiliyoruz mu?
Kanka hile.
Animation'sız geçebiliyorsun.
Ya of.
Hadi yapma ya.
Kanka vallahi geçemiyorum ben ya. Kanka sen nasıl geçti bana söylesene. Ananı.
Kanka aralardan geçtim yavaş yavaş.
Oh geldim. Geldim.
Geldin mi? Hadi gidelim.
Oğlum köprü var lan burada. Köprü var. Anam. <laughs> Kanka düşmedim. Kanka onlar düşünce aa! Anam ah ah ay ay ayağa kalktım en azından. Kanka biz iyi dayanıyoruz ya. İyi dayanıyoruz kanka biz. Biz vallahi kanka iyi dayanıyoruz ya. Diğerleri direkt ölüyor. Bizim kaç kalbimiz var?
Evet.
Anam kanka burada hızlanacağız.
Bilmiyorum.
Anam anam. Speedrun. Speedrun. Gel.
Yes, yes, yes.
Aa.
I'm gonna step on the dress.
Aa. Geçtim.
I need a yes, yes, yes.
Geçtim.
I need to this.
Lan şarkı söylemeyi bırak. Yeter. Anam götüm yandı, götüm yandı, götüm yandı.
Yes, because I'm maybe happy.
Aa, yandım, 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 yandım. Lan şarkı söylemeyi bırak artık.
Tamam.
Anam götüm şişti burada anam ya. Abi bir ayağım değdiği için var ya gömülüyorum kanka. Dur bir tekrardan geleceğim. Heh. Anam.
Aha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Bismillah. Allah. Kanka sen neredesin?
Nick sen neredesin? Ben buradayım. Hop.
Heh, tamam gel. Kanka bu iki düğmeyi çalıştırınca böyle şey oluyor herhalde ya. Bu E'ye bastım. Anam ne oldu?
Kesin girip.
Şimdi bunları çalıştıralım. Ne olacak ya? Şunu da bir çalıştıralım. Şunu da bir çalıştıralım. Kanka bende bir şey açılıyor kanka.
Hadi çalıştı. Aa, vay canına. Hadi gelelim oraya.
Anam. Kanka orada neler oldu?
Aa, bu ne? Bu ne?
Anam. <laughs> Sizi yakaladım. Dişlerinizi bembeyaz yapacaktım. Hani çişimi bitirdim. Gel lan buraya.
Aa!
Hayır hayır. Lan bu ne böyle? Yürü git lan. Lan gel lan dişlerini fırçalayacağız lan. Gel lan. Lan git lan. Lan bende bir bug oldu. Abi bende bir bug oldu ya. Nasıl oradan parkur yapıyoruz? Nasıl geliyorsun sen ya? Var ya bu her oyunda bir bug oluyor abi.
Hı hı.
Ya görmüyorum.
Enes koş.
Koşuyorum. Oğlum biz nereye geldik ya? Lan oğlum dişçi beni hep yakalıyor ama bu ne böyle? Bir dakika.
Abi şeylerden gideceksin. Diş, dişlerin arkasından gideceksin. O zaman gelemiyor.
Tamam.
Bitirdim.
Hadi gelmen lazım. Hadi.
Kanka ben sonra bitiriyorum, tamam mı? Hah. Ana bitirdik lan. Aa benim heykelim var.
Bitirdik.
Benim heykelim var.
Benim de var. Hadi bakalım çıkışı yapalım.
Oley.
Oyun bitti, çıkış yap- yapalım.
Oh sonunda kaçtık kanka ya. Var ya biz bir para kazanırız. Biz bir şey kazanırız. Her neyse gelin dur bir bitiriş yapayım, gelin. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bugün bu lanet dişçiden kaçtık. Ataberk ne düşünüyorsun?
Vallahi güzel bir hobiydi. Ben sevdim.
Evet, rol yaptık.
Yani bayağı güzeldi.
Rol yaptık ama peki yapamamış da olabiliriz. <laughs> Kusurumuza bakmayın.
<laughs> Senin yüzünden.
<laughs> Ben tanıyorum.
Senin yüzünden.
Her neyse bu videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilsen abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Yoksa sizi öperim. Gel gelip buradan öperim sizi. Hadi görüşürüz. Görüşürüz de bakayım lan takipçilerime.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Bay bay. Bay bay. Sizi seviyorum.
Görüşürüz.